Adam bir senedir o görüntüleri görüyor. Korkuyor. Böyle el ayağı buz kesiliyor.
Sen mi kocan mı?
Dili
Sen mi kocan mı? He, kocan görüyor.
evet, benim kocam. Dili çekildi. Sonra özel hastaneye yetiştiririm. Çınar Hastanesi'ne hocam.
Evet.
Ondan sonra bir hafta orada kaldı.
Evet, evet.
İnanır mısın biz bunu iyileştirmek için de var ya Allah'a dua ediyorum. Benle çocuklarım Allah'a dua ediyor ki ölmesin. Allah razı olsun yani bir Çınar Hastanesi de özel gösterdiler.
Şey, hastanenin adını söylemeyin. Bu geçin. Evet, geç söylemeyin.
Ha, özür dilerim.
Hı.
Şimdi kendinden ama beyni gitti. Beyni olarak sürekli olarak gene onları görüyor. Televizyonda şimdi seninle konuşuyor. Ondan sonra
Ha, cinleri mi görüyor yani?
seni görüyor, konuşuyor. Yani televizyonda canlı sanki benimle konuşuyor diye seninle konuşuyor. Hocam diyor, beni iyileştir diyor. Ondan sonra ben böyle böyleyim diyor.
Beni mi görüyor, cinleri mi görüyor? Anlamadım ben yani.
Efendim?
Yani cinleri mi görüyor kendi kendine, bizi mi görüyor?
Yok, cinleri de görüyor, o sizinle konuşuyor ki yani diyor beni konuştur, ben böyleyim diyor.
He, anladım.
Beni iyileştir diyor, ben çok kötüyüm diyor.
Evet.
Benim çocuklarım da hocam, büyük oğlum ayaklarımı elliyor diyor. Hani bunlar çocukken korkuyorlardı, biz bilmiyorduk hocam. Sizi seyrede ede biz bu bilgiyi aldık bu yaş şeye. Çocuklarım küçük yaştan beri hep korkuyorlardı.
Elhamdülillah, ne güzel, ne güzel. Anladım.
Büyük oğlum ayaklarımı elliyor diye bağırarak kalkıyor, kendini duvarlara çalıyor.
Tamam.
Kızım aynısı.
Tamam, tamam. Anladım, anladım. Siz kendinizi üzmeyin, ümidinizi kırmayın. Kocanız da inşallah şifa bulur. Programlarımızı izlesin, dualarımızı paylaşsın. Yüce Allah'a sığınsın. Felak ve Nas sureleri ve Ayet-i Kürsü'yü bol bol okuyun. İnşallah Allah sizi de çocuklarınızı da kocanızı da korur. Fakat hakikaten facia bir manzara, 30 yıldır bu hanımefendiyle uğraşıyorlar. Bu ne biçim bir kin, ne biçim bir nefret. Anlamak mümkün değil. Üstelik akraba yapan bu işi. Uzakta yapmıyor yani. Uzak yapsa da zaten çirkin de. Yani bir akraba yapıyor. Akraba akrabanın düşmanlığını yapıyor. Anlamak mümkün değil. Yani şu 30 yıldır evli olan bu kadın kocasından boşansa ne çıkar yani? Adam emekli olmuş. Belki yaşı 60'a varmıştır. Hanımefendinin de yaşı mutlaka yakındır yani. Bırakın ya, yakalarına düşün ya. Düşün ya, düşün ya. İnsanlar yakasından düşün. Bırakın Allah aşkına ya. Yani biz yanlış yaptık, Allah ıslah etsin deyin, kenara çekilin. Bunu söylemeyi becerin bari yani. Allah ıslah etsin. Yani diyecek ne diyeceğiz ki bilmiyorum.